Merhaba millet, Timba T V'ye hoş geldiniz. Bugün elimde görmüş olduğunuz dünyanın en iyi kağıttan uçağını yapacağız. Resmen Timba T V'nin özel serisi olan kağıttan uçakların bence en iyisi bu. Şimdi hemen nasıl uçtuğuna bir bakın. Acayip güzel uçuyor. Şimdi de siz de bu kağıttan yapacağız ve onu tekrar atacağım, nasıl uçtuğunu tekrar görebilmeniz için. Tam, e, ilk başta uçakla yaptığımız gibi ortadan ikiye kağıdı katlayacağız. Bu şekilde. Şimdi bu tarafı, bu kısmı aşağı doğru katlayacağız ama, e, göz kararıyla şuradan bir yerden. Hemen gösteriyorum. Aynen bu şekilde. Şimdi öbür tarafa doğru katlayacağız. Kaldırın, öbür tarafa doğru katlayın. Aynı çizgiden, aynı çizgiden olmasına dikkat edin. Şimdi bunu birazcık açın. Ee, şu katladığımız şu taraftan tutun bu şekilde. Şu tarafı açın ve buradan bastırın. Ortaya doğru katlansın bakın. Aynen bu şekilde. Şimdi buraya kadar yaptıktan sonra kağıdınızın böyle gözükmesi gerekiyor. Bir ok işareti gibi. Şimdi bunu açacağız. Ee, daha çok bir kağıttan uçağa benzeyecek. Şu kapalı dursun. Bunu birazcık açın. Parmağınızı ortadaki yere koyun. Parmağım orta-, ortadaki yerde, sonra buradan bastırın. Yukarıdan aşağı doğru bastırın. Sonra bunları ortadaki çizgiye sabitleyin şu şekilde. Ve katlayın. Bittikten sonra böyle bir görünümünü alması gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi bizim böyle bir ups, heh, şöyle iyi katlayayım. Bizim böyle bir ya üf, hep olmadı. Nasıl bir cümleyse. Neyse. Bizim böyle burada, e, bir kağıt parçası var artık şu an. Bu kağıt parçasını bu tarafa doğru çevirin ve şu kısmı ortadaki çizgiye doğru katlayın. Bu kadar. Şimdi burada da, e, burada bir tane şey görüyorsunuz, bakın şu tarafı. Burayı da ortaya doğru katlayın. Aynen bu şekilde. Şimdi bunu geri geriye doğru yatırabiliriz. Tamamdır. Şimdi aynı işlemleri bu, bu taraf için de yapacağız.
Tamamdır. Bütün işlemler bittikten sonra böyle gözükmesi gerekiyor. Şimdi bu, e, tekrar bu tarafı, bu tarafa doğru katlayın. Bu şekilde. Bu kısmı ortadaki çizgiye doğru katlayacağız şimdi. Bu şekilde. Şimdi, e, tekrar bu noktayı ve bu çizgiyi o ortada değil de buraya doğru katlayın. Şimdi göstereceğim gibi. Hop. Aynen bu şekilde. Bir dakika, kamerayı ayarla-, ayarlamam gerekiyor şu an. Evet, tamamdır. Şimdi bu yaptığımız kısmı bu tarafa doğru yapacağız.
Şimdi tekrar aynısını bu tarafa katlayacağım.
Ve tamamdır. Şu tarafa şöyle katladığım zaman. Tamamdır. Bütün işlemleri bittikten sonra böyle gözükmesi gerekiyor. Şimdi bütün işlemleri bitirdiyseniz bunu içe doğru ikiye katlayacağız. Bu şekilde. Şimdi normal bir uçak katlarmış gibi bu tarafı bu tarafa doğru katlayacağız. Çok zor değil yapımı. Yani umarım size de kolay gelmiştir. Çünkü ben bunu okulda yaparken çok basitti. Okulda buldum ben bu kağıtların uçağın nasıl yapıldığını. Oh, bir şey yanlış yapmışız. İkisini birden katlamışım. Siz ikisini birden katlamayın. İkisini de eşit katlayın. Tamamdır. Kağıttan uçağımız neredeyse bitti. Gördüğünüz gibi. Ama şimdi, e, küçük bir kısım kaldı düz uçması için. Şu tarafları yukarı doğru katlayacağız. Hemen tekrar ikiye katlayın bu şekilde. Ve şuraları şöyle açın. Bakın. Şuradaki nokta, yani şu, şu kısmın şu en uçtaki noktası, ben şuraya nokta diyorum. Şurası. Burası bu çizgiye değecek. Yani böyle, böyle bir şekilde. Çok önemli değil ama yani ben öyle yaptığım için öyle güzel uçuyor. Sanırım pek bir şey etkileyeceğini de düşünmüyorum. Siz yine de yukarı kaldırın, düz uçacaktır. Burayı da aynı şekilde yapacağım. Dediğim gibi çok önemli değil. İkisinin, yani bu ikisinin aynı eşit olması ve o çizgiye değmesi. Yeter ki yukarı kaldırın, o düz uçacaktır zaten. Şimdi havada kalması için de birazcık flap yapalım şuraya. Katlamıyorum bakın, sadece yukarı doğru kaldırıyorum.
Evet, çok yukarıda şu an, birazcık aşağı indireceğim. Evet, bu çok iyi. Ne çok yukarıda ne çok aşağıda. Ortada değil, ortadan biraz aşağı aslında. Zaten yavaş yavaş süzülerek uçuyor. Şimdi bakın bunun e, yaptığımız uçağın da nasıl uçtuğunu hemen göstereceğim. İşte uçağımız burada. Şimdi onu atacağım, ne kadar e, nasıl bir şekilde uçtuğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi dümdüz uçuyor. Tekrar atıyorum. Şimdi balkondan atacağım. Bakalım nasıl uçacak. Ah. Şu an ne yazık ki size pek gösterememiş olsam da e, kağıdı kendiniz katlayıp kendinize bu uçağı yaptıktan sonra atın ve aşağı yorum olarak yazın ne kadar güzel uçtuğunu. E, diğerleri de görsün. Zaten evde attıklarımı biraz az çok gördünüz. Dümdüz ve çok güzel uçuyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.